Mazlum milletlere el uzatmak dış politikadaki ana şiarımızdır. İncirlik üssüne, Kürecik radar üssüne kilidi biz vuracağız inşallah, biz vuracağız. Laftan anlamayan ırkçı emperyalistlere, Siyonistlere gereken cevabı yeniden refah iktidarında biz vereceğiz inşallah, biz vereceğiz. Bundan milletimizin en ufak bir şüphesi dahi olmasın. Yeniden refah iktidarında tarihten aldığımız şuurumuzla, inancımızla, imanımızla gideceğiz. Aynen Kıbrıs Harekatı'nda olduğu gibi bu sefer de Ege'deki adacıklarımızın ve kayalıklarımızın üzerinden Yunan bayrağını indirip ay yıldızlı bayrağımızı dikeceğiz. Çok değerli milli görüşçüler, aziz milletimizin kıymetli evlatları, biraz evvel dışarıdaki konuşmamda da ifade ettiğim gibi iktidarından muhalefetine bizim dışımızdaki siyasi partiler birilerinin güdümünde bir siyasi anlayışa sahip olduklarını gösteriyorlar. Nereden çıkartıyorum bunu? Aynen 20 sene önce mevcut iktidarın iktidara gelirken yaptığı gibi bugün de muhalefet partileri Amerika'nın yolunu tutar oldular. Hepiniz görüyorsunuz. Ne diyoruz biz? Biz yolu Amerika'dan geçmeden iktidar olmuş Milli Görüş Hareketi izliyoruz. Biz kuvvet ve kudret sahibi Amerika ve İsrail değil, Cenab-ı Allah'tır inancına sahibiz. Cenab-ı Allah'tır. Ve inşallah ikinci 40 yılda da yolumuz Amerika'dan geçmeden yeniden iktidar olacağız. Milli görüşü yeniden refahı iktidara taşıyacağız inşallah. Yeniden Refah Partisi'nin dış politikasında G20'nin, Avrupa Birliği'nin, Amerika'nın peşinde koşmak yerine D8 organizasyonunu canlandıracağız. Kuruluş amaçlarına uygun şekilde çalıştıracağız. Arkasından D60 birliğini kurup 57 Müslüman ülkenin sahip olduğu toplam gücü ve zenginlikleri zulme ve sömürüye karşı bir yaptırım gücü olarak kullanacağız. Yeniden Büyük Türkiye'nin öncülüğünde adil bir dünyanın kurulmasını sağlayacağız inşallah.
Türkiye Milli Görüş iktidarında Allah rızası için, adil bir dünya için hakkı üstün tutan, Batı'ya ve Amerika'ya değil, yalnız hakka boyun eğen ve yalnız hakka hesap veren şahsiyetli ve onurlu bir dış politikayı izleyecektir. Bundan hiç kimsenin en ufak bir şüphesi dahi olmasın. Çok değerli milli görüşçüler, kıymetli delegelerimiz, aziz milletimizin kıymetli evlatları, bu konuşmamızda ortaya koyduğumuz çözüm önerileri iktidara geldiğimizde yapacaklarımızın sözüdür ve teminatıdır. Bu konuda hepinize ve aziz milletimize milli görüş sözü veriyoruz. Milli görüş sözü. Projelerimiz hazır. Milli kaynak paketlerimiz hazır. Bütün bakanlıklarda ilk 100 günde ortaya koyacağımız icraatlarımız hazır. Hepsinden önemlisi makam ve rakam için değil, Allah rızası için çalışan milli görüş kadrolarımız hazır elhamdülillah. 50 yıllık milli görüş tecrübemizle, iş bitirme belgelerimizle geleceğiz ve aziz milletimizin yüzünü yeniden güldüreceğiz inşallah. Burada sözlerime son verirken tüm teşkilat mensuplarımızı, tüm üyelerimizi, hepinizi, bütün kıymetli hazirunu, tüm misafirlerimizi bir kez daha hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. En içten şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Kıymetli basın mensuplarına, güvenlik güçlerine, ekranları başında izleyen vatandaşlarımıza en içten saygı ve selamlarımı sunuyorum. İkinci olan büyük kongremiz, yeniden Refah Partimize, tüm milletimize, İslam alemine ve 7 milyar insana hayırlı olsun, mübarek olsun inşallah. Şimdi hep birlikte bütün salon ayağa kalkacağız ve milli görüş yeminini hep birlikte yapacağız. Ama bu yemini öyle bir şekilde yapacağız ki sadece Ankara değil, sadece Türkiye değil, bütün İslam alemi ve bütün mazlum milletler de sesimizi duyacak. Hazır mıyız? Buyurun, başlıyoruz. Milletimizin refahı ve selameti için, Yeniden Refah Partimizin en büyük zaferleri için, yaşanabilir bir Türkiye için, yeniden büyük Türkiye için, yeni bir dünyanın kurulması için, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da canla başla çalışacağıma söz veriyorum. Zaferin anlarıdır ve zafer yakındır. Kongremiz hayırlı olsun. Gazamız mübarek olsun. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler ederim.
Dillerde, türkülerle, ellerle, çiçeklerle, gönülde, sevgilerle refahın vakti geldi. Gelin birlik olalım, el ele tutuşalım, sevgiyle buluşalım, refahın
Kongremizin resmi gündemi devam ediyor. Özellikle delegelerimiz salondan ayrılmasınlar.
Vatandaş gülsün diye, garip sevinsin diye, haksız utansın diye, refahın vakti geldi. Düğümü çözmek için, oyunu bozmak için.
Delegelerimiz yerlerinden ayrılmasınlar. Resmi gündemimiz devam ediyor.
Vakti geldi.